Merhabalar herkese. Bugün 23 Haziran 2025. Adadaki yangından dolayı bir yine canlı yayın açmak istedim. Bazı mesajlar geldi. Buralarda başladı ve aslında devam etti. Yani çok rüzgarlı. Bugün de rüzgarlı, dün daha kötüydü. Çok rüzgarlı, bu rüzgar durmuyor ve tabii ki Yunan hükümeti de doğal olarak şey üzerinde de duruyor. Yani kundaklama mı var? Yani çünkü 3 yerde bir yangın çıkıyor önce, sonra 4. çıkıyor, sonra 5. çıkıyor bu sabahta. Yani bu şeye çok bence çok uygun yani kundaklama olayına. Bu yangının çıktığı yerlerde genelde yerleşim yerlerinin evet bittiği yerler var. Ovalar var, yarı yerleşim yerleri ve yine yerleşim yerleri de var. Doğal olarak yani evlerin cayır cayır yandığını gördük. Dün de paylaştım buradan göründüğü kadarıyla. Bunu paylaşabilirim. Pirgi, Mesta buradaki turistik bölgeler en çok ve diğer yabancı kanallarda da ben şey gördüm. Ne denir ona? Haberleri gördüm. Bununla ilgili. Zaten hakikaten kritik bir durum var. Şu anda merkezde insanlar böyle takılıyor gibi ama evlerde çok büyük bir endişe var. İnsanlar kendi evi yanmamış da olsa şu merkezde, şu küçücük alanda. Diğer tarafta çoğunun evi, akrabası, belki sakız ağaçları. İşte yani ormanlar yandı. Herkes tabii ki bu durumdan dolayı çok üzgün. Ben de hani hadi bitti bitecek, bitti bitecek, bitmiyor ya, bitmiyor. Sürekli helikopterler uçuyor, şey yapıyor. Yok bitmiyor arkadaş. Hani böyle hadi artık böyle insan böyle içi daralıyor gerçekten. Şimdi bir tane itfaiye aracını görüyoruz. Tabii birçok itfaiye aracı gemilerle şeylerle hemen gönderildi. Ve itfaiyeciler geldi. Bazı kişiler de kendileri de hani araçlarını vermiş yine kullanıma sunulması için belediye tarafından. Gönüllüler de var. Bunu da paylaşmış olalım. Şu anda Türkiye'den gelecek turistlerin aslında çok merak ettiği bir şey. Biz gelelim mi gelmeyelim mi? Turizm acenteleri herhangi bir sıkıntı olmayacağını hani şu an görüştüğümüz bir tanesi. Şu anda yani öyle bir şey yok, bir karar yok. Ama sonrasında bir karar alınır mı bilmiyorum. Yani şu anda yoksa sonra alınır mı? O bana çok şey gelmiyor, mantıklı gelmiyor. Çünkü adanın da turiste ihtiyacı var. Türk turiste çok ihtiyacı var. En çok Türkler geliyor zaten. Dolayısıyla böyle bir karar zor. Ama geldiğinizde tabii aracınızla falan gezerseniz göreceksiniz ilerlerde yanmış yerleri. Siz de fark edeceksiniz zaten. Bunu söyleyebilirim. Son durum bu. Herhangi bir şey söylemek isteyen var mı?
Bir şey sormak isteyen var mı? Merhaba Seren Hanım. Merhaba. Durum bu. Şu anda ya tuhaf bir koku var adada, çok normal. Çünkü direkt ada yükseliyor. Mesela şu tepeler gibi düşünün, karşıdaki dağlar gibi. Bu tarafta da öyle. Yükseliyor yükseliyor, sonra direkt bir ormanlık alan başlıyor ama yukarıdan aşağı bu tarafa da geldi o yangınlar doğal olarak. Merhaba Mert. Merhaba Mert Bey. Herkes hoş geldi tekrar. Durum bu. Adada neredesiniz? Ben merkezdeyim. Şu anda direkt adanın merkezi burası. Kordonu. Merkezdeyim şu anda. Kuzey doğuya doğru ilerliyor yangın. Öyle bir şey var. Güneybatıdan başladı. Şu anda bir sakinlik var. Helikopter de görmüyorum. Akşam olması sebebiyle durmuş olabilirler bir ihtimal. Ama dün akşam da devam etti. Çok yoğun. Şu anda bakın merkezdeyim. İnsanlar dışarıda ama daha kalabalık olurdu. Tabii şey var, bir tatsızlık var ortamda çok doğal olarak. Çünkü büyük bir yangın. Çok büyük. İnsanları çok demoralize eden bir yangın oldu. Hani başlayıp öyle bir yerde başlayıp bitmedi. Kundaklama ihtimali de evet yüksek. Gelecekler gene gelsinler. O kadar başvuru yapmıştır kapı vizesiyle gelecekler olanlar bilhassa. Gelsinler yani. Yine Pirgi Mesta vesaire görürler. Yani en azından adaya bir, şu anda çok ihtiyacı olacak. Bence maddi bir destek olur. O kadar insanın evi barkı yandı. Çok zor durumda kaldı. Hatta GoFundMe'de hesap açılmış. Gördüğüm kadarıyla bir link var. Ona ulaşabilirseniz yine ben de bulmaya çalışırım. Instagram'ımda paylaşmıştım onu. Yine oradan da destek olabilirsiniz. Maddi destek olmak isterseniz eğer. Hani ülkemizde de durum zaten aslında Türkiye'de malum ama olur ya. Onu da paylaşırım. Bu şekilde. Adada güncel durum bu. OHAL ilan edildi. Bir ay sürecek. Bu da sivillerin korunması amacıyla yapıldığı bazı kararların yürürlüğe sokulabilmesi için çok doğal olarak. Teşekkür ederim Mert. Teşekkür ederim. Belli bölgelere giriş yasak şu anda. Ama bunlar merkez ve çoğu turistik yer değil diyelim. Bazı yerler tabii ki girilemiyor.
Ama gelecek olanlar için şu anda bir belediyenin bir kısıtlaması yok. Teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı? Sormak istediğiniz herhangi bir şey? Ben elimden geldiğince güncel bilgileri paylaşmak istedim şu anlık. Adayla ilgili. Yine size güncellerim. Gene bilgi paylaşmaya çalışırım. Instagram'dan yazanlar oldu. Onlara zaten döneceğim yine bir değişiklik olursa. Gümrüğe de gidip konuşabilirim daha sonra. Önümüzdeki zaman diliminde bir değişiklik oldu mu gibisinden.
Μερικές φορές
Çalıştığım için gündüz yarından itibaren hafta sonu gidebilirim diye düşünüyorum cumartesi günü. Ya da acenteyle görüşürüm. Turio var mesela burada. Acentelerle de görüşülebilir. Gelecek kişiler zaten acentelerle görüşürler diye düşünüyorum ayrıca. Hani bir sorarsınız güncel durum nedir? Sıkıntı var mı diye. Bunu da paylaşayım. Böyle insanlar oturuyorlar filan ama böyle bir keyifsizlik var. Daha şey olurdu, canlı olurdu yani ortalık. Şu anda durum bu doğal olarak. Kendinize çok iyi bakın. Benden şimdilik bu kadar. Ben de biraz etrafı gezeceğim, bir gözlemlemeye çalışacağım. Bir farklılık olduğunu düşünmüyorum dünden. Kanalıma abone olup yorum yaparsanız sevinirim. Güncel durumu takip edebilirsiniz böylelikle. Adaya da direkt gelmeyi düşünüyorsanız halihazırda. Bunu paylaşmış olayım. Güle güle görüşürüz Mert. Kendine iyi bak. Hoşça kalın. Sakız'dan herkese selamlar.